Aydın Valiliği tarafından deprem bölgesine bugüne kadar 154 tır gönderilmişti. Bugün de 6 tır daha Kahramanmaraş'a depremzedelere ulaşacak.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan iki depremin ardından depremzedelere tüm Türkiye'den olduğu gibi Aydın'dan da yardım gönderiliyor. Aydın Valiliği tarafından gönderilen 154 tırın ardından 6 tır daha deprem bölgesine ulaşmak için yola çıktı. Tırların bulunduğu alana gelerek açıklama yapan Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, depremzedelerin bulundukları alandan uzaklaşması için deprem bölgesindeki illerle batı bölgesindeki illerin eşleştirildiğini, Aydın'da Adıyaman'dan gelecek depremzedelerin misafir edileceğini ifade etti. Yüzyılın felaketi olarak adlandırılan 6 Şubat depreminin ardından depremzedelerin yaralarını sarmak için Türkiye'nin birçok noktasından olduğu gibi Aydın'dan da toplanan malzemeler Aydın Valiliği koordinesinde tırlara yüklendi. Su ve gıda gibi birçok ihtiyacın bulunduğu 154 tırın ardından 6 tır daha yüklenerek Kahramanmaraş'a gönderildi. Alanda açıklama yapan Aydın Valisi Hüseyin Aksoy şunları söyledi.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan deprem sonrasında tüm Türkiye'den olduğu gibi Aydın'dan da yardım tırları büyük bir gayretle toparlandı ve deprem bölgesine gönderildi. Bugüne kadar toplam Aydın genelinde 154 tır deprem bölgesine intikal ettirildi. Özellikle Aydın halkına bu yardımlaşma duygusunu en üst noktaya taşımaları nedeniyle teşekkür ediyorum. Sivil toplum örgütlerimize, odalarımıza, yerel yönetimlerimize, kaymakamlarımızın koordinasyonunda çalışan sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımıza bu anlamlı çalışmada yer aldıkları için teşekkür ediyorum. Afet hesabına para yatıran Aydınlı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu yaraları yardımlaşarak hep birlikte aşacağız. Zorlukları hep birlikte aşacağız. Bu anlamda Aydın olarak yapılan çalışmalara katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bölgede ihtiyaç duyulan iş makinası konusunda da Aydın başta özel sektörümüz olmak üzere önemli çalışmalar ortaya koydu. Bugün itibariyle 132 eskavatör, kepçe, kamyon gibi çeşitli araçlar bölgeye sevk edildi. Özellikle kamu çalışanlarımızdan da bölgede görevlendirilenler oldu. Toplamda 518 kamu çalışanı Aydın'dan deprem bölgesinde görevlendirildi ve orada faaliyetlerini sürdürüyor. Amacımız bir an önce enkaz altında olan insanlarımız varsa onların sağ olarak kurtulmasını sağlamak. Özellikle Deprem bölgesinde yaşayan insanların o atmosferden uzaklaşması adına bazı iller batı bölgelerindeki illerle eşleştirildi. Aydın ili de Adıyaman'la eşleştirildi. Biz ön çalışmalarımızı yaptık. Başta kamu kurumlarımızın misafirhaneleri ve boş olan KYK yurtları olmak üzere çalışmalarımızı ortaya koyduk. Adıyaman'dan belirlenecek olan Aydın'a gelmesi öngörülen depremzede insanlarımızı burada misafir etmeye hazırız. Bu anlamda ön hazırlıklarımızın hepsini tamamladık. Onların belirlenerek bizlere gönderilmesi hususundaki çalışmaları bekliyoruz.